Ali Yağız Durmuş ile Yağmur Çelik arasında neler yaşanıyor? Oyuncular aşk yaşamaya başladı. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Biri Esaret dizisinde Kenan Çevik karakterine, diğeri ise aynı dizide Nurşah Demirhanlı karakterine hayat veriyor. İkisi de dizinin sevilen çifti. Dizideki karakterler olarak Ali Yağız Durmuş ile Yağmur Çelik arasında iyi bir aşk ilişkisinin olduğu zaten biliniyor. İzleyiciler, başrol oyuncularının yanı sıra Kenan ve Nurşah'ı da çok beğeniyor ve oyuncuların gerçek hayatta da aşkı yaşamasını istiyor. Evet sevgili aboneler. Aldığımız bilgilere göre her iki oyuncu da aşk hikayelerini gerçek hayata taşımayı planlıyor. Güzel çiftin dizide sahne aralarında ve set dışında birbirlerinden ayrı kalmamaları, çalışmalarını tamamladıktan sonra birlikte evlerine gitmeleri, oyuncular hakkında çeşitli iddiaların ortaya çıkmasına neden oldu. Acaba Ali Yağız Durmuş ile Yağmur Çelik arasında yeni bir aşk mı doğuyor? Hatta sosyal medyada ünlü çiftin fotoğraflarının altına yorum yazan pek çok hayranı, bu iki harika karakterden uyarlanarak diziyi izlediklerini bile söylüyor. Rollerini o kadar iyi oynuyorlar ki, bazen aşk sahneleri Orhun ve Hira'nın bazı sahnelerini geride bırakmayı başarıyor. Dizideki romantik sahneler oyuncular tarafından o kadar güzel bir şekilde izleyiciye aktarılıyor ki, seyirci gerçek hayatta birlikte olsalardı çiftin güzel bir aile olacağına inanıyor. Bakalım zaman neler gösterecek. Peki sizce ünlü çift birbirlerine yakışıyor mu ve evlenirlerse nasıl bir aileye sahip olurlar? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.